Şahıslar adına ilk söz Sayın İlyas Şeker'in. Sayın Şeker, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri. 336 sıra sayılı Çevre Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin birinci bölümü üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, 31 maddeden oluşan kanun teklifi 2872 sayılı Çevre Kanunu başta olmak üzere çeşitli kanunlarda değişiklikler öngörüyor. Yapılan bu düzenleme ile çevre açısından uygulamada yaşanan, yaşanması muhtemel olan olumsuzlukların ve sıkıntıların önüne geçilmesi hedeflenmektedir. Bu kapsamda çevrenin korunması, iyileştirilmesi, çevre kirliliğinin önlenmesi, ön arıtma, kimyasal ve biyolojik arıtma yöntemlerinin yerine atık suların en az ileri biyolojik arıtmaya tabi tutulması, kıyılarımızda meydana gelen müsilaj sorununun yeniden yaşanmaması için düzenlemeler öngörülüyor. Atık suların alternatif bir su kaynağı olarak değerlendirilmesi için ileri arıtma teknikleriyle arıtılan atık suları yeniden kullanan yerel yönetimlere elektrik desteği %50'den %100'e çıkarılıyor. Boğazlar, Susurluk Havzası ve Marmara Denizi Hidrolojik Havzası'ndaki belediyelerin ileri atık su arıtma tesislerinin yapımıyla ilgili iş termin planlarını hazırlayıp 6 ay içerisinde bakanlığa sunulması öneriliyor. Bu düzenleme ile belediyeler bakanlığa sunacakları termin planlarını uygulamaları için bütçelerinden pay ayırmaları bir noktada zorunlu hale getiriliyor. Yerel yönetimlere bu tesislerin yapımı için yap işlet devret yetkisi de bu yasada veriliyor. Marmara Denizi'nin daha etkin şekilde korunması için özel çevre koruma bölgelerinde iki kat olmak üzere kirliliğe sebebiyet verenlerin idari para cezaları bu maddede de mevcut. DSİ'nin inşa ettiği barajların daha verimli kullanılması için maksat oranlarının belirlenme konusu Sayın Cumhurbaşkanı'na bırakılıyor. Etap kooperatifçiliğinde kooperatif üyelerini korumak için tapusunu devralan üyenin sonraki dönemlere ait borçlardan sorumlu olmayacağı, yapı kooperatifleri üyelerinden olan alacaklarını üçüncü şahıslara temlik edemeyeceği, açılan davalar kesinleşmeden icra takibi ve haciz uygulamaları yapılamayacağı da yine bu maddelerde mevcut.
Afyonkarahisar Kocatepe'de 2004 yılında yapılan kadastro çalışmalarında zilliyetlik şartları oluştuğu halde hazine adına tescil yapılan arkeolojik sit alanlarından birinci ve ikinci derecede sit alanları hariç olmak üzere diğerlerinin zilliyet ve hak sahiplerinin adına tescil edilmesi, resen tescil edilmesi için yıl sonuna kadar hak sahiplerine süre veriliyor ve bu anlamda devam eden davalarda düşecek. İmar planlarında sanayi, ibadethane, tarımsal amaçlı silo yapılarına ait bina yüksekliklerinde serbest olarak belirlenmesi öngörülüyor. Yapı ruhsatı alınıp kat irtifatı kurularak inşaata başlanmış ancak inşaatın tamamı tamamlanmadan eksik kalan bloklar varsa bu bloklara yeniden ruhsat almak için tüm yapı sahiplerinin tamamının değil, sadece eksik kalan yapı sahiplerinin tamamının muvaffakatıyla ruhsatları yenilenebilecek. İmar mevzuatına aykırı yapılan yapılardan yapı sahibi ve müteahhit de bundan sorumlu olacak. Binalara bina kimlik sertifikası uygulaması yine bu yasada getiriliyor. 5543 sayılı İskan Kanunu'na göre hak sahiplerini taşınmazların bedellerini peşin ödemeleri halinde %65'e yakın bir indirim yapılıyor bu yasada. İstanbul Şile'de Darlık Barajı ve Ömerli Barajı'ndan etkilenen ailelerin yeni yerleşim yerleriyle ilgili düzenlemeler yine bu yasada var. Bu yasada onlarla ilgili yeni düzenlemeler yapılıyor. Kentsel dönüşümün hazırlanmasına yönelik karşılaşılan sıkıntı ve problemlerin giderilmesiyle ilgili de yine kentsel dönüşüm yasasında burada düzenlemeler yapılıyor. Ve yine Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün döner sermayesi ve alınan teknik harçlarla ilgili düzenlemeler de bu yasa içerisinde mevcut. Ve bunun gibi daha birkaç kanunda da buna benzer düzenlemeler yapılıyor. Ben şimdiden teklifin hayırlı olmasını diliyorum.
Açalım mikrofonu.
Evet, şimdiden teklifin hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.